Herkese yeni bir gezi vlogundan merhaba. Şimdi burada oturduk böyle ailecek. Neredesiniz? Ha, evet, ailecek, aile üyeleriyle beyin fırtınası yapıyoruz. Arda ile biz arabada sürekli uyuduğumuz için her 10 dakikada bir mola veriyor gibiyiz. Ama <laughs> saat işte 4 oldu sanırım. Babamın belceğizi <laughs> totiş kendinde değil. O yüzden bir yarım saattir tesisteyiz, dinleniyoruz.
Normalde direkt Bozcaada, Gökçeada yapacaktık ama yol üzerinde Kaz Dağları'nda bir gece konaklamak istiyoruz. Hasanboğuldu Şelalesi'ne, göletine gitmek istiyoruz. Onun haricinde bir gecede Asos ve Behramkale. Buraları görüp ondan sonra Geyikli'den adalara geçeceğiz.
Adalara geçmeyi Yes.
Plan bu.
Şimdi Kaz Dağları'na ulaştık. Bir tane kamp alanı bulduk. Aslında benim kafamda başka bir kamp alanı vardı. Orada gerçekten hem kalbim hem aklım kaldı. Ama yer yokmuş. Belki yarın bakarız diyoruz. Neyse şimdi kamp alanına araç girmesi yasak olduğu için arabaya yükleyeceğiz. Alışveriş arabasına. Çok güzel bir yer. Göstereceğim. Evet, Kaz Dağları'ndaki çadır alanımız bu şekilde. Hemen aşağısında da dere var. Yarın da buraya yakın bir tane şelale varmış. Oraya gideceğiz. Biz yemeği en son saat 8 gibi evde yedik, kahvaltı. Herkes makarnanın önünde yemeğin pişmesini bekliyor. Bu arada bugün şu tatlış çiftin kaçıncı yıl dönümünüz?
23.
23. 23 yıllık aşk Kaz Dağları'nda devam ediyor. <laughs> Annem, hiç pas vermiyorsun.
Kameraları sevmiyorum.
<laughs> Doğal kadındır annem. Babam da şovmen. <laughs> Neyse, burada da kendi halinde takılan bir çocuk var. <laughs> Atarım. Neyse. Bizim normalde şarjlıydı. Ama burada...
Üniversite sınav sonuçları açıklansa haberimiz yok. İnternet çekmiyor.
Evet, bu arada Arda'nın üniversite sonucunu bekliyoruz ve burada internet çekmiyor. Bakalım.
Baba şeyi çıktı yapsana ya.
Biraz da ben devralayım. Evet, işi usta devraldı.
Ya çok vücudunu yapma ya. Tek eline şöyle yap direkt. Berat Bey.
Oğlum, altına tabak tutalım mı?
İyi.
Arda burada makarna süzüyor. Bugünkü menümüz karışık makarna ve söğüş. Burada internet çekmiyor. Babamla ben oyunlara sardık. Daha demin langırtta yendim. Şimdi de tavlada bir yeneyim diyorum. Burada da annemle Arda da fotoğraf çekmeye sardı. <laughs> Ortam böyle. Hazır mısın yenilmeye? Evet.
Tavla mı oynayalım?
Son.
Bizim internetimiz çekmiyor
Hakan abimle söyle girsin diye.
Nereden şey yap?
ve Arda'nın yerleştirmesi açıklanmış.
Şefini aradım.
Gelin gidelim.
Şimdi yukarı internet çeken bir yer bulacağız.
Çekti orada. Ama internet çekmiyor.
Bakınız yağmur da yağıyor. Bereket yağmuru bence. Umarım Antalya gelmiştir. Evet, halimiz yani dağın başındayız.
Hayır, bir saniye dur. Bir bak.
İnternet çeken yer arıyoruz.
Evet, ne yazıyoruz?
Ver ben gireyim. Ver ver.
Valla burada yağmur yağıyor. Her şeyi bıraktık.
ÖSYM mi?
Domuz falan çıkar, Allah korusun.
Ne yazacağız?
Dur ver ben gireyim. Kıbrıs Doğu Akdeniz diyor. <laughs> Şaka şaka. Daha iyi.
Oğlum bir şaka şimdi kaka olur da görürsün vallahi.
Doğru abi.
Şimdi herkes eline taş aldı. Yemin ediyorum elimiz ayağımız titriyor. Ah, etrafta ses duyduk. Çalılıkla çok gitmişiz yani. Bir 10 dakikadır yürüyoruz herhalde.
İki tane göz gördüm ben. Kırmızı bize bakıyordu.
Arda gülerek anlatıyor.
Allah çarpsın diyorum ya.
Arkaya bakın be. Arkamızdan tutuverir.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani babam eline değnek falan aldı.
Hoş.
Herkes taş aldı.
Ya kırmızı gözler bakıyordu iki tane.
Bir kaçışımız var.
Allah konuşuyoruz.
Of.
Önüme geçin, önüme.
Baba geldik daha şimdi
Ben şöyle olur mu?
Tamam siz geçin önüme oğlum.
şey.
Sonuçta
Şuradan sağdan.
Dua et arkadan taş fırlatmıyorum.
da bu arada Arda'nın şeylerini öğrenemedik.
Önüne bak şuradan.
Günaydınlar. Saat 9. Ben biraz kendimle self date falan yaptım. Bir şeyler yazdım, okudum, çizdim, ettim. Bizimkiler de hala uyuyor. Hiç kampçıyız, çadırcıyız demesin. Kampçı adam bu saate mi kalır? Şimdi onları uyandırmaya geçeceğim. <laughs> Evet, mutlu bir haber almışız. Arda uyuyor. Sürpriz yapacağız. Antalya'yı kazanmış.
Babam güldüğüne göre. Ben Mazlum amcamda kalacağım değil mi? Bir ay, 2-3 ay.
2-3 ay orada kalacak.
Yapacak bir şey yok yani.
Tebrikler.
Antep'e yolcuyuz.
Tebrikler.
İstediğin yer oldu mu? Oldu.
<laughs>
Bilim tuttu bilim.
Herhalde biliyorsa biz de öğrendik.
Evet, sarılacağım karşıma.
Kardeşin hadi.
Kalıyoruz Antalya'da.
Tebrik ederim.
Bir daha inanamıyor bir yan bakıyor.
<laughs>
İyi dedi kardeşim.
Güçlü olmak zor arkadaşlar. Bunlar benim hapım yemekten sonra Arda Bey de içiyor. Bir taraftan hava da gök de gürüldüyor. Şaka maka Roaccutane'a başladım da. <laughs> O yüzden yüz halim ve takviyeler bundan ötürü. Ağustos ayında Kazdağları'nda <laughs> yağmura yakalandık. Çok güzel bir yağmur yağıyor.
Dur şöyle kapına.
Burada da beyler iş başında. Evet, pılımızı pırtımızı aldık. Buradan gidiyoruz. Amazon adam ve Amazon kadın iş başında. <laughs> Ay, bayağı yağıyor bu arada, görünmüyor ama yağıyor yani. Aa.
Fırtına çıktı, dolu yağdı.
Bakınız, etrafı da şöyle göstereyim. Millet yavaş yavaş toparlanıyor.
Tamam, tamam, evet. Yardıma geleyim mi? 3'e kadar sayıyorum. Şurası derin.
Atlama atlama.
Atlayabilirsin. Yok, sıkıntı yok. 1, 2, 3.
Daha demin biz de burada yüzdük. Suyu bu arada buz gibiydi yani. Kazdağları zaten. Küçük bir sup yaptık. Şurada görünüyor mu bilmiyorum ama evet. Sup var. Küçük bir sup yaptık. Ondan sonra hamak var, çadırlar. <laughs> Şimdi ayrılıyoruz. Hatıra olarak da şöyle bileklik verdiler. Bu arada geceliği kişi başı 240 lira kendi çadırınız varsa. Şimdi Hasanboğuldu Şelalesi'ne geldik. Burası da kişi başı giriş ücreti 20 lira.
Hasanboğuldu burası değil.
Burası değilmiş. <laughs> Şelale dendi bize. <laughs> Ha, tamam, bu da başka bir şelale işte.
Yani daha 300 metre yukarıda şelale. Çok bile yaklaştırma. Boynuna al. Bir şey yap.
Şeyde orada yazı var. Aslında içilebilirmiş yani.
Evet, şimdi Hasanboğuldu Şelalesi'ne geldik. Suyu aşırı soğuk. Azmakla yarışı belki daha bile soğuk olabilir. Normal bir geçiş alanı yok. Kayaların altından geçiliyor.
Gel.
Bu şekilde.
Gelin. Dördünüz.
Aşırı soğuk ve ama çok güzeldi ya.
Bir selfie yapayım ben.
Doğasına da bayıldım.
Ver şunu.
Şimdi buranın köy pazarındayız. Kilosu 50 liraya meyve aldık. Ne aldık?
Nektar.
Nektar aldık. Nektar. Arda Bey çok sever. Şimdi birazcık ara öğün zamanı. Şimdi şöyle bir şey oldu. Biz Hasanboğuldu'dayken bir tane ney vardı Arda? Bana bir izah et. Evet, şöyle bir şey. Bir tane otelin reklamını yapıyorlarmış. Bugün girip çıkarsak 2 gece 3 gün ücretsiz konaklama <laughs> veriyorlarmış. Ya biz <laughs> bilmiyorum, enayi değiliz umarım. Bilmiyorum, şimdi gireceğiz bakalım.
Yiğit mi? Yiğit.
Herkes diken üstünde. Bizim bütün soy, <laughs> sop, her şeyimiz.
Yok. Hiç de değil.
Ya Allah Allah diyoruz.
Hayır.
Ne çıkacak bunun altından diyoruz.
Size tecrübe olsun diye.
Hayır, ben şeye gitmek istiyordum.
Evet. Babam Babam şu an bize şunu öğretmeye çalışıyor.
Tekirdağ'a gitmek istiyordum.
Önünüze gelen kağıda imza atmayın. Belki senet falan çıkar.
Yok. Bedava peynir fare kapanında olur sadece. Bunu göstermek için size bu organizasyona getirdim.
Evet, organizasyonumuz şöyle. 5 yıldızlı bir otel.
Ha, burası değil.
Neyse, annem bir kahve içer. <laughs> Çıkarız sonra.
Evet, kahve ve yemek olabilir. Ondan sonra
Aynen. Biz çadırdan bir anda otele düştük. Nasıl oldu anlamadım ama. <laughs> Bir 3 saat kadar burada vakit geçirdikten sonra artık yola çıktık.
Allah'ınız var ha.
Hiç sormasak da bitmeyecek zaten. Günün bitmeyecek.
Evet, 3 saattir oradaydık.
Ben bunun farkındayım yani.
En azından şöyle düşünün. Karnınızı çok fazla doyurdunuz. Akşam yemeğini beleşe getirmiş olduk. Yemek ikram ettiler. Karnımız doymuş oldu. Tarafında böyle bir çadır alanına geldik. Denize sıfır ama kıyısı yok. Kişi başı 250 lira istiyorlar çadır için. Hemen yol üstünde ücretsiz bir çadır alanı bulduk. O yüzden buraya yerleşeceğiz. Karavancılar var daha çok. Bu arada çadırın altına serdiğimiz bu şambayı diğer tarafta kaybettik sanırım. Bulamadık. Hasır serdik. Alanımız da bu şekilde. Şimdi bir Asos şehir turu yapacağız. Komşularımızla hemen kaynaştık tabii ki. <laughs> Şimdi Küçük Kuyu'nun akşamındayız. Böyle tatlış bir kalabalığı var. Aynı zamanda feribotla Midilli'ye de geçiliyormuş. Normalde bugün Asos'ta kampımızı kuracaktık. Kuramadık ama tümüyle de günümüzü beleşe getirmiş olduk. Akşam yemeğimizi otelde yedik. <laughs> Ondan sonra güzel bir de ücretsiz kamp alanı bulduk. Harika gidiyor şu an her şey ve hava da aşırı güzel. Ne terletiyor ne üşütüyor. O yüzden beğendik. Asıl kalabalık burada başlıyormuş. Buralara doğru da böyle pazar yerleri, takılar, tukular satan bazı küçük işletmeler var. Şuradan böyle adayı boylu boyunca yürüdük ve en sonunda böyle bir fener karşılıyor. Kampa gittik de bizim hakkımıza ne dediler?
İki farklı aile zannetmişler. Babanlar iki çift geldi.
Çift geldi zannetmiştim.
Artı anne deyince, aa oğlunuz muydu dediler.
Evet, bana da sordular.
Ya da genelde ikinci evliliğiniz mi diyorlar.
Aa, yani bu genç yaşta bu çocuklar sizin mi dediler bana da.
Heh. Genç derken anneme dediler herhalde.
Bana. Torun sanmışlar.
<laughs>
Ne var lan? <laughs> O kadar değil. Hocam genç.
Vardar'a gidiyoruz. Buranın sanırım meşhur dondurmasıymış. Tadına bakılır.
Biz geldik bu arada. Annemler hala komşularla birlikte sohbet ediyorlar. Ben erken kalktığım için uyku moduna geçiş yapıyorum. Günaydınlar. 8.30 gibi kalktık sıcaktan. Çadırımızın olduğu yere tam güneş vurdu. Şimdi çadırı toplamadan dün gezmemiz gereken yerler vardı. Oraya gideceğiz. Sonra çadırlarımızı toplayacağız. Şimdi plan değişikliği yapıldı. Çadır toplayacağız bu sıcakta. Arda ile topluyoruz. Bu arada yüzümü su tuttum. Üşendik biraz.
Merhaba.
Daha çıkamadık.
Naci. Çorlu.
<laughs>
Çorlu'da. Çorlu.
Kampçılığı sevmeyelim de ne yapalım arkadaşlar. <laughs> Evet. Bir taraftan tost aldık sağ olsunlar. Bir taraftan şu tarafta bize böyle bir şeyler ikram ettiler. Şimdi tatillerimizin vazgeçilmezi olan <laughs> Opet'e geldik. Burada bir yani yüzüm için yapmam gereken şeyler var. Ondan sonra bir de belki üstümü değiştiririm. Ondan sonra yola devam.
Bugün yine vlog çekiyoruz her zaman olduğu gibi.
Evet. <laughs>
Cami var. Genelde gelenler.
Attığımız küçük kuyudan çıktık. Adatepe'ye geldik. Eski bir Rum köylerinden bir tanesi. Şu kadar söyleyeyim. Rumlar işini biliyor arkadaşlar. Güzel köy, küçük köy. Birazdan da meydanında kahvaltı yapmayı düşünüyoruz. Buraya da çok tatlı, köy için sıkça sorulan soruların ve cevaplarını yazmışlar. Şu anda böyle bir yere oturduk. İsmi. Fiyatlar şu şekilde. El yapımıymış her şey. Karnımızı doyurduk. Buradan da çıkıyoruz şimdi Yeşilyurt'a doğru. Bu arada bu çeşmenin suyu da Kaz Dağları'ndan geliyormuş. Onun için de anacığım dolduruyor. Burada da manlama yedik. Buraya özgü bir tatmış. Güzel, beğenmiş olduk değil mi?
Güzel. Gözlemenin üzerine yoğurtlu sos.
Aynen öyle.
Kıymalı gözleme.
Evet.
Üzerine de mantı sosu gibi bir sos.
Hı hı. Antalya'da da yapmayı düşünüyoruz.
Sanırım mantıyla bazlamayı birleştirmişler.
Evet.
Manlama.
Evet.
Gidiyor geziyor.
Ya otel değil ya.
Yeşilyurt'tayız.
Bu köye geleceğim. Köyü.
Burası da
Yeter öyle.
Yeter gelip bir çay kahve
köy
Geleyim
içersin.
kahvesi gibi.
çay kahve. Aşağıda bir şey yok zaten.
Yerlisinden bilgiler.
Yok aynı aşağısı.
3-4 tane böyle baş pehlivan çıktı bizde.
Ah benim yörüklerim
Ben oğlanı da şey yapacaktım da. Güreş yapacaktım.
Ha bak bu oğlum. Bunun kemikleri kuvvetli.
Yok vallahi yapacaktım.
Vallahi oğlum.
Sadece işte kulakları mulakları şey oluyor ya, böyle kırılıyor.
Kırılsın, kırılsın varsın.
Kıyamadık ondan. Yoksa pehlivan yapacak.
Kırılsın kulağına yap. Bu kemikli bu hınzır. Daha yarınla bu göğüsle. Nurhan'ın ya. Ben çok, benim dedem de güreşçi çok seviyorum.
Sen güreş seviyorsun o zaman.
Ha koca pehlivana bakın siz. Anasının anası. Pehlivan anası. Allah'ım, Allah'ım. Yeşilyurt köyümüz.
Güzel, böyle taşlık, ev, otel. Yine çeşmenin suyu Kaz Dağları'ndan geliyor. Manzarası çok iyi. Geceliğine 4 kişi için 4000 lira diyorlar. Tam bir köy evi yalnız. Çok hoşumuza gitti. Burası da Yeşilyurt'ta Sardunya Konak'tı. Çok hoşumuza gitti. Burada konaklamak isterdik ama vaktimiz maalesef yeterli değil. Yine oturduk köy kahvesine. Ben koruk aldım. Limonata, işte çay, Sprite ve çilek aldık ve kilosu 40 lira ve tadı çok güzel. Şimdi Asos yolu üzerinde Kadırga plajına geldik. Biraz burayı tavaf edeceğiz. Otoparkı ücretsiz ama şezlonglar ücretli. Bu arada deniz çok dalgalı ve bu denize buranın yerlisi çarşaf gibi diyor. <laughs> Evet, şimdi <laughs> Kadırga koyundan sonra Behramkale'ye geldik.
Şimdi kaleye Evet.
Yaklaşık bir 10 dakika kadar mesafede.
Şu an Simoş'ta vlog için çekimler yapıyor.
Burada falan. Yes.
Buradan sonra videolarım silinmiş maalesef. Günün gecesinde Geyikli'den feribotla birlikte Bozcaada'ya geçtik. Bir sonraki videom Bozcaada'dan olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bozcaada videosunda görüşmek üzere.